Evet arkadaşlar, bakın burada ne buldum. Honda'nın 25 bin lirayı mı 27 bin lirayı mı satmaya çalıştığı cup modelini buldum. Hem de yeni teknoloji, artık elektrikli. Yalnız bunların pilleri nereye koymuşlar? Şurada şarj bölümü olarak, şarj portu olarak bu şekilde böyle bir sistem yapmışlar da hakikaten bunun pili nerede ya? Piline nasıl erişiliyor? Şöyle alttan şey gibi bakalım. Evet, bu kutunun içerisine yerleştirmişler pillerimizi. Pillerin özelliğini çok bilmemekle beraber 60 volt 26 amper olduğunu şey yapıyoruz. 300 voltluk bir şeyimiz var. Anma gücü de 150. Yani normal nominal normal çalıştığı zaman 150 volt, böyle maksimum güç verdiği zaman da 300 volta 3000 watt'a birkaç saniyeliğine çıkabiliyor. Bu şekilde özelliği olan bir elektrikli bir taşıt. Yani paranız yetmiyor mu şeye? O 125'lik kapa. Abi alın bundan gitsin işte ya. Ne var? Kampan ön fren var. Bu şekilde. Gayet otantik, değişik bir olayı var. Işıldar motor. Euro 4, Euro 4 yazmana gerek yoktu bence zaten ya. Zaten elektriklisin sen. Daha Euro ile senin ne işin var?